Cointral nokta com beklenenden fazlası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Faiz kararı sonrası tansiyonlar iyice arttı. Nabızlar bin beş yüz, orta uzun vadeli yatırımcının stresi olmaz dostlar. Doları, gümüşü, gram altını ve bitcoin'i konuşalım. Genel piyasaları değerlendirelim. Öncelikle sağlığınıza dikkat edin dostlar. Vaka sayıları görünenin kat be kat fazlası durumda. O yüzden öncelikle sağlığınıza dikkat edin. Herkes Merkez Bankası'nın kararına kilitlendi ve Merkez Bankası dört yüz yetmiş beş baz puan faiz artışını açıkladı. Cumhurbaşkanımızın aksi açıklamalarına rağmen faiz artışı gelecek demiştim. Dolar kurundaki son düşüşler sonrası iki yüz baz puan diye beklentim vardı ama dört yüz yetmiş beş çıktı çantadan. Şimdi buradaki ikinci beklentim de Cumhurbaşkanımız diyecek ki gönül isterdi ki faiz artırmayalım ama Merkez Bankası bağımsız bir kurumdur gibisinden bir açıklama yapacaktır diye düşünüyorum. Bu faiz kararını piyasalar fiyatladı. Dediğim gibi silkeleme mumları olabilir. Silkeleme mumları dışında bir düşüş beklentim yok. Kur buradan geri döner diye tahmin ediyorum. Faiz yüzde onların altındayken en az yüzde on beş seviyelerine çıkacağımızı söylediğimde gülenler vardı. Reis asla faize müsaade etmez diyenler vardı. Benim fikrimce yüzde on beşlere kadar çıkmamız gerekiyordu minimum. Merkez faiz gelmezse adlı videoda da bunu anlatmıştım. Güncel durumlarda Merkez Bankası hamlesini yaptı ama bu hamle zaten fiyatlandı, zaten fiyatlanmıştı. Öyle büyük düşüş falan asla beklemiyorum bu karar ile. Şimdi dolarda içinde geçtiğimiz bu süreçte genel durumları yurt dışı bazda da iyi takip edilip analizler yapılıyor. Bakınız Eylül ayında derecelendirme kuruluşu Moody's ülkenin döviz rezervlerinin yirmi yılın en düşük seviyesinde olduğunu ve ilgili kurumların tam anlamıyla krizi önlemek için gereken adımları atmakta geç kaldığını, isteksiz göründüğü konusunda uyarılarda bulundu ve alarm verdi. Goldman da Türkiye'nin son iki yılda döviz kuruna müdahale için yüz kırk milyar dolar harcadığını tahmin ettiklerini söylediler. At izi it izine karıştı mı bilemiyorum ama şu an Merkez Bankası rezervleri Bu bahsedilen miktarların çok çok altında maalesef ki. Cumhurbaşkanımızın acı reçeteler dediği şeylerde elbette vatandaşın aleyhine olan şeyler. Ya faizi artıracaksın, vatandaş paraya ulaşmakta güçlük çekecek ya da devalüasyon için kuru hiç ellemeyeceksin ve enflasyon da alıp başını gidecek. Daha yaz başlamadan şöyle bir sinyal vermiştim. Turizm kaynaklı dolar girdisi bizim için önemli. Bu sene o da olmayacak. Bu nedenle bu doları tutamazsın kardeşim demiştim. Nitekim dolar girişi olmadı turizmden. Şu anda da önümüzdeki sene Nisan-Mayıs aylarına kadar dolar kurunun önü net şekilde açık bana göre. Covid biterse Haziran ayında döviz girişi başlar. Bir ay geriden de fiyatlanmaya başlar ama Covid bitmez ise turizm bir sene daha tehlikeye girerse yandık. Al başına belayı. Devalüasyon alarmları çok acı şekilde çalar o zaman. Ha, bunun tayinini de ancak Mart civarında yapabiliriz. Ama şimdiden bu fikrin rezervasyonunu yapalım. Vakti gelince de teyitleşiriz elbette. Dijital donanım cüzdanı için yeni bir kampanya var dostlar. Yeni çekiliş tahlilisini önümüzdeki videonun altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına efsane Kasım yazarsanız iki yüz T L indirim kazanacaksınız. Şimdi arzı kısıtlı ürünlerde altında ve gümüşte Merkez Bankası kararı sonrası elbette volatilitesi yüksek sert mumlar görüldü. Bunun dışında arzı kısıtlı bu ürünlerde aşı haberleri etkisini sürdürmeye devam ediyor. Resmen filler savaşıyor, çimenler eziliyor. Moderna en son aşısında yüzde doksan dört buçuk başarı açıklamıştı. Hemen dün Pfizer'de yeni bir açıklama yaptı. Bizim aşımız da altmış beş yaş üstüne yüzde doksan dört başarı sağladı dedi. Bunların sağlık falan umurunda değil. İnsanların sağlığı bunların umurunda değil. Onlar en çok satışı yapan, en çok satışı yapılan aşı olma derdindeler. Ben şahsen bu aşıların ikisinin de doğruluğuna inanmıyorum. Bu kadar kısa sürede geliştirilen aşılara da gerçekten güvenmiyorum. Ama elbette piyasalar bu haberleri fiyatladı. Piyasalar bu haberleri fiyatlayacaktır. Altının ons tarafında destek seviyesi belli. Bu destek seviyesi her görüldüğünde fırsattır. Bu destek seviyesinde haber akışının tükenmeye başladığı alandayız. Destek seviyesi de burası. Destek bariz ons tarafında, ons tarafında işlem yapanlar için makul bölgedir. Ama gram altın tarafında kovalayanlar için, orta ve uzun vadede bekleyenler, orta uzun vade yatırım yapanlar için makul bölgedir diye düşünüyorum. Makul dönemdir diye düşünüyorum. Aynı fırsatlar bir daha gelmeyecek diye düşünüyorum. beş yüz otuzdan beş yüz kırktan altın alan aldıranlara da şu anda söyleyebileceğim bir şey yok. Gaza getirenler için üzgünüm. Daha fazla bekleyecek onlar ama onların bile zarar etmeyeceğini düşünüyorum orta vade içerisinde. Üzgünüm, biraz daha fazla bekleyecek onlar ama zarar etmeyeceklerini düşünüyorum dediğim gibi. Özellikle de şunu belirtmek isterim ki kısa vadede kar yapmak isteyenler yatırım işine hiç girmesinler. Ben önümüzdeki ay düğünüm var, Almanya'dan kızım gelecek, memleketten dayım gelecek gibi kısa vadeli mazeretleri olanlar yatırım işine kesinlikle girmesinler. Çünkü En azından kısa vadede garantisi yok. Bir haberle yüzde üç, yüzde beş oynayabilen piyasalardayız. Kısa vadede hiçbir şeyin garantisi yok. Kimse bilemez ne olacağını. Ama en iyi şartları sağlamak için en ince detayına kadar düşünüp pazarlık yapanlar en az kaybeden azınlıkta olurlar ve inanıyorum ki biz en az kaybeden azınlıkta olmaya devam edeceğiz. Altında ve gümüşte tepeden alanlar her gün bir rahatsızlık içinde, sürekli tansiyon yükseliyor, stres yapıyorlar. Onlar için bu dönemde ciddi ders alınası bir dönem maalesef ki. Bugünleri unutmayın. Sizi gaza getirerek yatırım yaptıranları da unutmayın. Sabırla, gaza gelmeden arkanıza yaslanarak yatırım yapmayı keşfedeceksiniz. Ben bunun için buradayım. Hep birlikte kazanalım diye, hep birlikte kazanalım diye çabalıyorum. Haritadan bir ülke açıp ülkeleri anlatmıyorum. Yürüdüğüm yolları gösteriyorum. Yürürken de beraber yürüyelim diyorum. Nasipte olanı da hep beraber yiyelim diyorum. Gümüş yatırımcıları için makul bölgedeyiz elbette ama yüksek volatilitesi nedeniyle gümüş alanın çantasına risksiz ürünleri de, riski düşük ürünleri de eklemesi gerektiğini düşünüyorum. Daha önce söyledim, tekrar söyleyeyim. Dolar ise her portföyde joker oyuncudur. Portföylerde her türlü dönüştürülebilir en kolay ürün dolardır. Bir de kıymetli madenleri, kıymetli metalleri nereden alacağım, nasıl yapacağım diye hala soranlar var. En kolay yolu katılım bankalarıdır dostlar. Katılım bankalarında makaslar düşük, alım satım arasında fark daha düşük. Bu nedenle oraları bir inceleyebilirsiniz. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Kripto para tarafına bakalım. Kripto para borsalarında vadeli ve margin işlem yapan borsalara da örnekler veriyorum. BYBİT güzel bir kampanya yapmış. Yeni kullanıcılar için ödüller dağıtıyorlar. Benim dönem dönem bahsettiğim pozisyonu hedge etme işlemleri mesela burada yapılabiliyor. Yani aynı anda long ve short işlem açabiliyorsunuz. Yani pozisyonu hedge etmek derken şunu kastediyorum. Elinizdeki Bitcoin ile beş kaldıraçlı bir long açıp atıyorum. Farzı misal örnek veriyorum. on kaldıraçlı bir short da açabiliyorsunuz mesela. Ne avantajı var derseniz, volatilitesi yüksek zamanlarda hani dersiniz ya bu ürün sıkıştı ve patlayacak ama nereye bilemem. Yükselirse sert olmaz ama düşerse sert düşer diye tahminlerinizin olduğu dönemler vardır. Tam bu noktada pozisyonu hedge etme fikri araya giriyor. Buna göre iki yöne de pozisyon alabiliyorsunuz. Bence çok mantıklı bir işlem çeşidi. Dönem dönem denemek isteyenler için elbette. Bitcoin'de, Ethereum'da, Ripple'da, E O S'da dolar çiftlerinde işlem yapılabiliyor. Bir de bunun dışında bu çiftlerde Tether tarafında da işlem yapılabiliyor. Tether ile işlemlerde vadeli olarak vadeli kontratlar kullanılıyor. O yüzden Tether tarafı kullanılıyor. Vadeli olarak işlemler yapabiliyorsunuz. Gelecek bazlı long ve short şeklinde türev işlemleri yapabiliyorsunuz. Kendi alanında en iyi bir iki platformdan biri. Arayüzü de basit ve kullanışlı. Benim zaten en dikkat ettiğim özellik, her zaman söylüyorum. Arayüzün basit olması, kullanıcıyı da yormaması. Arayüz gayet iyi. BYBİT kripto türev borsası yeni kullanıcılar için kampanya yapıyor. Selcoin kullanıcılarına özel de altı yüz on dolara varan ödüller dağıtıyor. Kupon merkezinde beş yüz dolarlık çekiliş kampanyası ve yirmi dolar kupon ve doksan dolarda ödül merkezi ödül dağıtıyor. Kripto para piyasasında etkinliğini arttırmak için yapılan bu tarz kampanyalara ben çok sıcak bakıyorum. Çok da büyük istekleri olmuyor bu kampanyanın. on Aralık tarihine kadar Bitcoin ile mevduat girişi yapmanız gerekiyor. Miktar belirtmeksizin ve borsanın kurallarını, ödül merkezini kontrol etmeniz gerekiyor. Video altına bırakacağım. Farklı bir link ile üye olup neden bu ödülü alamadım diye soranlar olursa şimdiden cevabını öğrenmiş olsun. altı yüz on dolara kadar ödüller veriliyor. Referanslı linkimi video altına bırakıyorum. Dileyenler inceleyebilir, dileyenler kullanabilir ama böyle ödüller olduğunda bir göz atmanızı öneririm. Havadan para nihayetinde. Şimdi son videoda on sekiz bin dolar üstünde iken artık kar almak isteyenler için kar alınabilir bölgede olduğumuzu belirtmiştim. Videodan bir saat sonra düşüş başladı. Dün ben on sekiz bin dolardan yeni yatırımcı olsam Bitcoin almam dedim. Şimdi yeni yatırımcı, yeni Bitcoin almak isteyen adam dün on sekiz bin dolardan Bitcoin almadı. Düşeceğinin bir garantisi yok ama sonuç olarak istediğim yerden alamıyorsam almam. Destek seviyesine gelirse değerlendirilebilir diyorum. Riskli de olsa değerlendirilebilir çünkü her ürün sadece destek seviyelerinden alınmalıdır diyorum. Şimdi mesela Bitcoin uçtu gidiyor, dur on sekiz bin iki yüzden alalım diyenler çok değil, bir gün içinde zararda. Bugün tırnaklarını yemeye başladı. Bu piyasa böyle. Bu piyasada volatilite yüksek. Bitcoin yükselirken de düşerken de altcoin'leri daha fazla eziyor. Şu an hala eziyor altcoin'leri. Altcoin'ler için yeni girişleri bekleyerek de iyi bir tercih yaptık kuşkusuz. Son son altcoin'leri ezecek. Biraz daha yolu var. Ondan sonra altcoin'ler için hareketli bir dönem bekliyorum. Şartlar oluşursa takip edeceğiz elbette. Bitcoin'in düzeltme yaşaması da çok normal, çok doğal. Bir yükseliş hiçbir zaman sonsuz değildir. İlla ki düzeltmeler gerekir. Düzeltmeler olması gerekir. Benim maksimalist cüzdanım kıpırdamaz ama ticaret yaptığım cüzdan hareket eder. Hatta dün on sekiz bin dolardayken tam videoyu paylaştığım saatte Bitcoin'e düşüş yönlü bir kaldıraçlı işlem açtım. Madem açtın niye bize söylemiyorsun hocam demeyin. Çünkü kaldıraçlı işlemler riskli işlemler. Ben bir açarım, sen on açarsın. Ben kaybetmem, sen kaybedersin. Geri dönüşü telafisi çok zor olan işlemler kaldıraçlı işlemler. Ama ben destek ve direnç seviyelerini belirtiyorum. Boşuna da çizmiyorum bu çizgileri. Bu destek direnç seviyelerini bir şekilde test ediyor. Bu seviyeler kullanılabilir durumda oluyor. Kısa vadeli işlem yapıyorsanız küçük küçük stoplar koyarak, kendinizi koruyarak işlemler yapabilirsiniz. Küçük küçük denemeler yaparak da kendinizi geliştirebilirsiniz. Bitcoin destek seviyesi on altı bin on altı bin beş yüz dolar civarı şu anda bu destek seviyesinden yeniden yukarıya bir tepki hareketi gelir diye düşünüyorum. Eğer destek seviyesine kadar gevşerse, destek seviyesine kadar gevşerse bir fırsat alanı olur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.
Cointrao nokta com beklenenden fazlası.